Bizler Rabbimize kalu belada söz verdik. Bela dedik. Evet, sen bizim Rabbimizsin dedik. Sonra Rabbul Alemin bizi bu dünyaya peyderpey gönderdi. Unuttuk. Unuttuk, o verdiğimiz sözü de unuttuk. İnsan kelimesinin nisyan kelimesinden geldiği söylenir. Unutmak. Sonra Allah Azze ve Celle bize zikri gönderdi, hatırlattı. Kur'an-ı Azimüşşan'ı gönderdi. Ne olduğumuzu, niye bu dünyaya geldiğimizi ve bu dünyadan sonra nereye gideceğimizi bize hatırlattı. Bu dünyaya insanoğlu gelir ve gider. Bazısı iman eder, bazısı inkar eder. Bazısı salih amel işler, bazısı kötü amel işler. Ama eceli hep mukadderdir, bellidir. Bazısı genç yaşta vefat eder, bazısı pirifaniyken. Bu dünyaya insan nasıl gelmişse ki kendi elinde değildir, gidişi de öyledir.